Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi iki mobilde online maçla karşınızdayım. Ee, birazdan rakibimizi belirleyecek. İnşallah. Abi bir diş rakip geliyor, çıldıracağım. Bakalım kim gelecek. Yani normalde hemen belirlemesi lazım. Beni uğraştırıyor ya. Zaten videoyu hemen yüklemem lazım. Yeni uyandım zaten, yüzümden de belli oluyordur. Oğlum ya halime bak. Saç sakal her şey uzadı ya. Hadi abi bul. Kurban olayım bul artık. Direkt videoyu girip editleyip yüklemem lazım ya. Saat bire geliyor. Bir buçuk saat kaldı bire. Editleyip yüklemem lazım. Zaten mobil veriyle yükleyeceğim. Hızlı yüklensin diye. İnternet bok yiyecek. Yine azalacak bayağı. Allah'tan bu ay on iki gigabaytlık yükledim interneti. Yani böyle sıkıştığım zamanlarda mobil veriyle yüklerim. Evet, rakibimiz e, geldi Allah'a şükür. O da üçüncü klasmandı sanırım. dört de olabilir diye. dörttü galiba. Güzel bir takım var. Başarılar diliyoruz. Maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bam güm oynayacağız. Evet, çok şükür abi maçımıza geçiyoruz. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. Sırtımı da yaslayamıyorum bir yere. O çok sıkıntı ya. Bu yüzden yapacak bir şey yok. Dik oturacağız aga. Dik duracağız. Evet. Müthiş mücadele birazdan başlayacak. Barcelona ve Galatasaray. Bakalım kim alacak abi. Bak çok kontrollü sakin oynayacağız. dokuz puanım var şu an üçüncü klasmanda. Hiç maç kaybetmedim. Düzgün oynayıp ikiye çıkacağız. ikiye çıkmak kolay da ikiden sonrası zor. Bakalım ayarlayacağız bir şeyler. Oraya atacağını biliyordum. Al tam sen şuraya at. Çok iyi. Bırak Gerrard, efsanesin. Son indir. Çok iyi. Cruyff harika. Bırak Robson, son gider. Gider son. Vur Plesen aga. Day ana. Oo gol. Bola bak. Gole bak. bir sıfır. Rakibimiz şanssızdı aga. Direğe çarptı. Ben dedim tamam bitti. Sonra rakibe çarptı, gol oldu dedim bitti. Yine bitti dedim ama farklı. Evet, boş yapma. Şimdi yine gelmeye çalışıyorlar ama yine alıyoruz. Tabii dördüncü klasmandan geldi. Biraz kötü bir rakip olabilir. Yapacak bir şey yok. Ben yükleyip gitmek istiyorum aga. Çayımı içmek istiyorum. Videomu izlemek istiyorum. Daha edit yapacağım. Futbol videoları yapacağım. Şimdi yine indirdi. Şöyle Carlos takip et onu. Çocuğa momentum dayamış oyun ya. Aga be. Şuraya at. Ya son git bir kaçtığını göreyim senin ya. Bu adam kaçmıyor ya. İndirdik şimdi. Cruyff gittin atağa başla bomboş ya. Hadi be. Nasıl girmedi lan?
Oo, Gerrard'a bak ama bizde kalmıyor. Bizde kalmıyor yeminli bu top. Aldık. Vallahi şurayı gördüm bomboş. Bak uzun top demeyin boştu ama doldu yine ya. Şimdi attı pasını, iyi geldi. İyi geldi. Şimdi at Carlos. Çok iyi. Son. Bırak şimdi hemen forvete. Çok iyi. Kro Abi Cruyff mal mısın ya? Koşsana topa. İndir. Mbappe gider. Ah be oğlum. Sokacağım, ne oldu size ya? Her şeyi düzgün yapıyorum biliyor musun? Boştaki adama atıyorum. Bak bu mesela kaptırsa laf etmem. Yanında adam vardı. Ama bazıları çok mal. Mesela kaçmıyorlar. Son kaçmıyor. Ronaldo efsane kaçıyor ama onun da hızı yok. Bakalım ayarlayacağız ya. Şimdi hayır oraya atmadım. Yemin ederim oraya atmadım ya. Arkamdaki adamı bıraktım. Oradan Robson'la Plase'yi koyacaktık. Hadi be, nasıl alamadık? Şimdi oraya atacağını bilmiyor muydum ben? Hı? Kalk kademesinde aga. Oğlum alsanıza abi elli tane. Of. Pasa basıyorum çarpıyor topa ya. Konuşamadım. Kötü kesti. Ya onu da kaptırın da hadi küfredeyim ya. Bravo lan Oliver Kahn. Sen var ya dünyada gelmiş gitmiş en taşşaklı adamsın. Bravo. Üstüne geldi ama olsun. Onu çıkaramayacak kaleciler var abi, biliyoruz. bir sıfır yeniyoruz şu an. Her şey böyle başlamıştı zaten. Umarım kaybetmeyiz. Haydi bismillah diyelim. Bırak Mbappe. Güzel bıraktın aslında ama Cruyff çok etkisiz bu aralar. Neden ya? Anlaşıldı abi. Cruyff biraz dinlenmesi lazım. Form tutması lazım. Biz Rummenigge ile başlayalım. Bir dahaki maçlarda. Çok hızlı çünkü Rummenigge'de. Ben bayağıdır oynamıyorum Rummenigge ile ya. Attık hemen bomboş. Oraya atmadım aslında ya. Siz beni bitirdiniz ya. Delirttiniz ya. At abi. Bak Cruyff bunu atarsın. Efsanesin. Ben oraya atmadım. Helal olsun lan. Atmadım ama.
Lan vur. Oy, gole bak. Efsane goldü. Orta olsun, çalım olsun, kafa olsun. Çok beğendim. Böyle kalecinin üstünden gitti ya top. O çok iyiydi. Beğendim, güzeldi. Ah be, oraya atacağını biliyordum. iki iki. Ha iki bir. Hadi girmedi. Ya Carlos çıkartma topu. Oğlum o boşluk ne? Bomboş lan Mbappe. Abi radara bakarak oyna bak, efsane bir şey ya. Bırak. Çok güzel. Mbappe hadi gidemedik. Ne yapacaksın? Ver. Haydi ya. Oğlum şansa bak. Robson. Abi. Şansı görüyor musun? Bir tane şöyle bir jeneriklik atsak, başlık çıksa. Ne güzel olur. iki sıfır şu an bakalım. İndir Alaba. Hadi be. Haydi be. Şimdi bas bas bas. Vur vur. Koulibaly vur. Abi harikasınız lan. Koulibaly riskli bir yere vurdun da. Allah'tan kaptırmadık. Ee, Mbappe mal gibi izlemese topu. Koşsa alacağız. At. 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 Tamam. Şimdi bas. Tamam. Çift sıkıştırma yapmamamız lazım ya. Atamayacak ki. Harika. Tam şutluk. Tam şutluk. Ay Oliver KAHN efsanesin ya. Tamam abi, bu adam başlığa geçmeyi hak etti. <coughs> Abi bittim bittim. Hiç halim yok ya. Son zamanlarda var ya. Vur. Abi ne yapıyorsunuz lan? Bu kim lan? Oğlum bu üç numara. Kim lan o? Tipi hiç tanıdık değildi biliyor musun? Şimdi at yine bomboş. Bak şimdi çalıma bak. <laughs> Mbappe gidiyor. Mbappe gidiyor. Mbappe gidiyor. Mbappe, Mbappe çekiyor. Kaleci açıldı ama kötü vurduk ya.
Geçemedik, geçemedik, geçemedik. Aldık yine. Oğlum adam apıç aramdan aldı topu ya. Oraya atacağını hepimiz biliyoruz. Aldık. Nasıl pres yaptım? Bitti maç. Maç bitti ama dur bitirme. Allah aşkına bitirme. Hadi son gittin. Gittin. Oy! üç sıfır oldu. Rakibimizi yeniyoruz. Tabii dördüncü klasmanda ama olsun. Başlığa geçecek adam belli. Oliver Kahn. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.